Proje güzel gidiyor ya. Zaten böyle yapacağız. Her zaman böyle devam edeceğiz. Hiç boş kalmayacağız yani. İyi iyi, boş ver, devam edelim biz böyle. Böyle devam edersek biz hedef ulaşacağız. Öyle yapacağız zaten. Tarla işini bir yana bıraktık ya. Ya yaparız sonra, abartma sen de be oğlum ya. Çaylar ne zaman gelecek ya? Açlıktan ölüyoruz be. Tamam, gelir birazdan. Adam çaydan yeni ısıtıyor. İşimiz aslı gelsin bakalım. Vallahi yorulduk ya. Proje çizmekten yoruldum ya. Ya tarla için niye proje çiziyorsun ki? Onu 2 dakikada yaparız yani. Ama öyle olmaz işte. Adamlar yani tasarım, yani gerçek el kağıdı istiyor. Yani kağıdını istiyor benden. Onu eline vereceğim. Oradan şey yapacaklar işte. Anlatabiliyor muyum? Kağıt olmadan olmaz. Hem sigorta da veriyorlar. Bazı evlerin sigortası yok. Onları tamamlama yapacağım. Ya ben onları hallederim. Sen sıkıntı ol. Ya sen sigortalara karışma. Sen proje yapmaya çalış. Sen uzmansın. Proje uzmanısın. Sen bunlara şey yap. Ben sigortaları tamamlayacağım. Sen proje yapmaya devam et. Tamam tamam, sıkıntı yok. Ben hallederim onu. Kaç kişi var? Ya sen boş ver. Ben halledeceğim sigortaları. Adamlar soruyor bana şu elektrik falan takmıyorsunuz falan yani. Sigortaları falan takacağım bir gün. Bir hele gelsin de şu borçları falan da ödeyek. Halledeceğim. Sen bekle, ben hemen geliyorum. Nereye gidiyorsun? Bir iki dakikaya geleceğim. Ne yapıyorsunuz lan? Hayvan eti yemişler. Yine mi geldin sen buraya kıl kuyruk? Geldim. Artık komşunuz olduğum için istediğim gibi gelebiliyorum yani. Sen kimsin lan? Aslanın parasıyla doyuyor zaten. Ben kendi hakkımla kendi paramla kazanıyorum. Bu zamana kadar borçları kim ödedi sana? Tabii canım. Geçen yıl 200 lira borç yapan kim? Ya onu Mahmut yaptı. Bizim Mahmut yaptı. Bana ne? Senin borcun sayılıyor. Adam bana itiraf etti yani. Ne dedi? Hep şeytan istedi dedi. Ulan oğlum ağzını hemen açıyorsun ya. Ağzını hemen açıyorsun ya. Ya. Boşuna öyle bahane bahane kurup kendini küçük düşürme. Kendini büyük sanma. Oğlum şurayı bir havalandırın lan anasını satayım ya. Kapat lan. Üşüyorum ya, Allah Allah. Hava soğuk zaten. Rüzgar esiyor. Doğru. Anasını satayım, Mayıs ayına geldik. Hala hava soğuk ya. Senin yüzünden. Ya kardeşim bak. Ya gidin şunu artık şu şeyden ya. Şuradan bir gidin ya. Niye gideyim ben ya? Git kardeşim git.
Git ya. Ya yeter ya. Korcan'dan git. Bana ne bu sümüklüden ya? Beni niye karıştırıyorsun? Ya gidin ikiniz de gidin. Ben sizinle uğraşamam. Allah Allah. Ya iş yapmayanlarla bizim işimiz yok. Bana ne işin yoksa? Bana mı çalışıyorsun? Şeytan. Ne kadar kötü olsan da ol. Ya bir gün gel şuraya. Bir çalış ya, bir yardım et anasını satayım. Ben yardım uğraşamam. Bende öyle iş yok. Yok. O zaman arkadaşı gönder, o çalışsın. O çalışmaz ki. Nasıl çalışmaz? Çarpılıyor o. Güneşe çarpılır o. Allah Allah. Şapka taka. O çalışmaz. Boş gelen boş yeter. Benim gibi o. Neyse bırak bırak yalamayı. Sen şey... Nargile var mı sende? Nargile mi? He. Bir bakkal alanı mı zannettin lan sen? Defol git buradan. Nargileymiş. Ötüde sok nargileyi. Tövbe tövbe. Ne yapıyorsunuz beyler? Ne bak be. Vallahi acı olan. Az önce bir tane şey aldık buraya. He, makine. Bozuldu anasını satayım ya. Nasıl lan? Ya şöyle değişik bir makine aldık. Aa, bu salak kafanın yüzünden. Boşu boşuna paramız gitti. Ya git ya. En çok sen istiyordun. Dün gece yalvarıyordun bana ya. Ben. Ya boş ver aslan bunu ya. Şey. Sen bunu takma. Bir tane makine aldık. Böyle saçımızı rahatlatsın diye, kafamızı rahatlatsın diye. E saçınız yok ki sizin. Tamam, kafamızı rahatlatsın diye işte. Onu aldık. Hiçbir şey yaramadı ya. Yanlış yaptınız. Ya öyle boş makinelere para vermeyeceksiniz. Nereden aldınız? Sipariş verdik. Ha. Boşuna para vermişsiniz. Yazık. Şey, ben size bir şey diyeceğim. Sizden birazcık borç almam lazım. Niye? Ya benim maaş yatmadı ya. Şu sigortası olmayan insanların şey sigortalarını yaptırmam lazım acilen. Adamlar dün beni aradı, geldiler, benimle konuştular. Tepki verdiler ya. Allah aşkına ya. Ben de rahatlayayım, siz de rahatlayın. Oo, bu ne oğlum ya? Köyün sahibisin zaten. Bu ne demek maaş alamıyorum? Ne demek? Borç istemek de ya. Ne yapayım oğlum? Oğlum bir baş bak. Bu köyün sahibi hiç kimseden para istemez. Bizden para istiyorsan şu an borç istiyorsun. Böyle bir şey olmaz ya. Biz niye geldik bu zamana? Bir şey olmaz. Siz benim misafir misiniz? Ya Allah aşkına birazcık borç versiniz olacak.
Tamam kasadan veririz biz sana. Atarım imandan. Kaç lira istiyorsun? En az 10 bin lira yeter. Oha! 10 bin lira mı? Ha. Çüş çüş. Traktör mü anasını satayım? Ya sigorta yaptıracağım. Kaç kişinin sigortası yok. E bana ne? Ben o kadar para vermem birkaç kişi sana. Elin köyünden bana ne ya? Tamam ya, Allah Allah. Niye bu kadar kızıyorsunuz ki? Ya ne olacak biraz yardımımız dokunsa? Biz hiç uğraşamayız. Zaten kahvehanede parayı zar zor kazanıyoruz. Ya zorluklar çektik biz kaç, kaç senedir ya. Bırak. Uğraşamam ben. Tamam. 5000 lira. Hiç atamam hiç hiç. Kusura bakma. Ama sana ihtiyaç varsa atarım yani. Ama ben elin köyüne atmam. İyi sen bilirsin o zaman. Hadi görüşürüz. Sen ver bari. Zaten biz parayı biz bununla beraber topluyoruz. Bizim paramız zaten o. Ha, doğru. Tüccar pazara gideceğim diyordu ya. Bakayım. Belki evdedir. Alo. Yok, pazara gitmiş. Bu adam her gün pazarda ya. Tabii adam sabah akşam çalışıyor. Adam geç geliyor. Bir saat yatıyor, ondan sonra gidiyor pazara. Neyse bir gün. Zaten o hafta sonu görüşürüz biz onunla. Hafta sonu yatıyor zaten. Çaycı, Allah rızası için 15 milyar lazım. Veririm abi. Sana mı lazım? He he. Acil lazım ya. Veririm abi, sen iste ya. Kasamda şu an 40 bin lira var. Oha. Ya. Hiç yemiyorum yani. Ya iyi. Abi Allah aşkına saçmalama ya. Benim bu kadar param olsa ben zaten burada çalışmam. Şu ana kadar başka yerde konakta yaşıyordum ben. Ya niye kandırıyorsun o zaman oğlum beni ya? Allah, para lazım bana. Abi 15 lira ben de az biliyorum. Yani 15 lira bulsam kendim yiyeceğim yani. Korcandan bir istesem acaba? O da vermez. Dala geçer benimle. Abi niye 15 lira istiyorsun ki sen? Oğlum lazım bana lazım. Köy sigortalarını yaptıracağım bazı köyün. O yüzden. Sigorta yapmadım abi sen. Yaptım da bazıları çalışmıyor. Yapmam lazım acil. Sigorta olmadan bunlar iş de yapamaz, şey de yapamaz. Birisi ölse ne olacak? Kim hesap verecek? Vay beni versin abicim. He, hemen işin düştü ya bana. Hemen en yersin abicim. Ya ben senin iyiliğin için düşünüyorum ya. Aslan. İyiliğimi düşünüyormuş.
İşin olmayınca gelmezsin buraya. Neyse tamam, bırakalım bu yalama işlerini. Bana acil 15 milyar lazım. Tabii canım. He. Elektrik çok geldi değil mi? Yok. Su çok geldi? Yok. Tabii oğlum, bu su zaten nerede yetişiyor ki? He. Bir tek biz su içemiyor. Ya Ersin abi onunla alakası yok ya. Neyle var neyle? Ya Boğazköy sigortasını yaptıracağım. Yapma. Sigortasız dursunlar, yapma. He tabii canım, burada çalışanlar bir şey olsa ölse kim hesap verecek? Ya oğlum abartma sen de ya. Bir 3 ay yatarsın yani. 3 ay. Kolay mı 3 ay yatmak cezaevinde? Hadi hadi 15 milyar, 15 milyar. Ben hiç para bana veremem. Kusura bakma. Allah Allah. Parayı harçtan mı topluyoruz ya? Tamam ben gideyim o zaman hadi. Mahmut abi. Sende para var mı? Bende hiç yok. Parayı nereden bulacağım ben ya? Neyse düşünürüz sonra. Üf, parayı bulamadım. Bulamadın mı? He. Kafayı yiyeceğim ya. Abi ben maaşı yatmadan ben parayı, sigortayı nasıl yapayım abi bunlar? Her gün benim 16 gün boyunca ben tek yemem lazım yani bunlardan. Bir şey olmaz be oğlum, dayanırsın sen de. Abi öyle değil. Ya 16 güne kadar beklemem ben yani. Bunlar giderler, terk ederler burayı. Sigortasız nasıl yapıyorsun abi? Burada bazı çalışanlar var. Yani çalışanlar var, emek veren var yani. Öyle olmaz. Ay. Ana. Oh. Oğlum çok ağırsın lan. Vallahi eşek senden daha iyi çalışıyor ha. Ya abi Allah aşkına ya. Zaten benim derdim başka aşkın. Ersin abi çok uyardı. Şunu bir çalıştırın, şey yapın, yatırmayın dedi. Ulan Ersin abi, ulan Ersin abi. Ulan bir rahat bırakmıyor arkadaş beni ya. Ne bakıyorsun lan sen de? Yürü git işine. Eşeğe ne bağırıyorsun oğlum, eşek misin sen? Eşek eşeğe konuşur, sen eşek misin? Ne bakıyorsun oğlum? Allah Allah. Bir daha beni çağırmayın, aç şu küreğine ya. Ben uğraşmam daha. İyi, sen bilirsin. Oğlum bak Ersin abi bir şey deme var ya, gebertirim belki de bizi ha. Bir şey demeyin lan. Yatacağım ben. Ne oldu Korcan? Bir şey olmadı kanki ya. Vallahi billahi uğraştırıyorlar arkadaş. Ya sinirim bulandı ya.
Hani senin benim o pis ağzına. Ne oldu ya? Sus. Her şeyi itiraf etmişsin lan. Ya bu kadar da yalakalı olmaz ya. Ya kendin alacaktın kendin. Niye söylüyorsun sen ya? Of, beni bitireceksin sen ya. Vallahi beni katil edeceksin ya. Ya defol git lan şuradan ya. Bir başımdan git lan. Ne yaptım oğlum? Ersin'e gittim market yanına. Adam küfür etti kaç kere. Küfür etti. Gidip okla saplayayım o zaman. Oğlum suç sende anasını diyeyim. Lan şu ağzını bak. Şu ağzını bir artık bak. Şu ağzını bir tut artık. Çeneni tut artık. İşine bak çenene. Ağzını gözünü bir yer değiştireceğim bak. 200 lira borcu var şimdi. Senin yüzünden. Tamam oğlum ödersin sen de ya. Tabii canım. Ha, beleş beleş buluyorsun. Basit. Çok basit para bulmak. Ancak ye, ancak ye. Baban ödesin parayı. Yeter ya vallahi billahi yeter ya. Sigara yok mu lan? Yok. Oğlum bak benim kaç tane paket sigaram vardı. İnşallah hepsini içmemişsindir. Var mı? Gebertirim seni. Yok oğlum içmedim ya. Sen bitirmişsin demek ki. Kaç günde bitti oğlum? 3 günde 3 paket aldım ben. Neyse. Yapacak bir şey yok. Ne yapacağız? En iyi körünü yapacağız anasını satayım. Şu çeneyi tut artık bak. Harbi senin o oku alacağım, yayı alacağım, sana saplayacağım. Oğlum bak şeytan harbi çok şımarıyorsun bana. Seni oklarım bak. Kaşınma istersen. Kaşın. Sen kaşınıyorsun. Harbi bak önüme gelene saplarım bak oku. Bana da sataşma yani. Bak şakacı değilim hemen. Sen ancak yat. Ancak yat. Ancak yat sen. O yayla beraber dur sen. Elde hep yay anasını satayım. Nereye gideceğim ki ben? Sıçayım lan. Hay bokun içine düştüm anasını satayım ya. 15 kişi geldi bugün camiye. İyi. Demek ki beklemen o zor yani. Ama evladım böyle olmaz yani. 15 kişi de olmaz yani. Bu cami full dolması lazım. Aman hocam siz de ya. Çalışanlar oluyor. Nasıl gelsinler? Evladım cuma namazı 15 kişi kılmak ne? En az 30-40 kişi kılmamız lazım.
Eskiden bir hocamız vardı. O zamanlarda 40 kişi yani kıldırıyorduk. Ne yani ben mi hocalık yapamıyorum? Yok hocam, yanlış anlamayın ya. Yani sizle alakası yok. O zamanlar yani çok çalışan yoktu. Demek ki hocalık yapamıyorum. Hocam hayır ya, yanlış anlıyorsunuz. Yok anladım ben öyle. Yani adam gibi insan yok yani. İş namaz kılan yok değil mi? Yoksa ben mi hocalık yapamıyorum? Yapıyorsunuz hocam. Ya siz niye bu kadar abartıyorsunuz? Yok evladım, ben ne bileyim öyle bir tersim yani. Kusura bakma. Neyse evladım. Bir diyeceğim var mı? Ben gidiyorum. Görüşürüz hocam. Görüşürüz.